Merhaba arkadaşlar. Temel Bilgi Teknolojileri programının bu bölümünde ofis yazılımlarından sunu programına değineceğiz. Konuyla ilgili detayları almak üzere konuğumuz Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Özer Özaydın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, sunu programlarının amacı nedir? Hangi durumlarda sunu programlarını kullanmamız gerekiyor?
Sunu programları belirli bir konu üzerinde izleyenlere etkileşimli olarak bilgisayar üzerinden bilgiyi aktarma yollarından bir tanesidir. Bu program üzerinden hazırlanacak sunularda resim, e, grafik, şekil e, eklenerek daha e, güçlendirilmiş sunumlar hazırlanması mümkün olmaktadır. Bu sunu programlarında hazırlanan sunular kullanıcının kontrolünde veya kendi kendine çalışan sunumlar şeklinde hazırlanabilmektedir. Sunu programı denince akla M S Office paket programı içerisindeki PowerPoint programı akla gelmektedir. Bunun dışında gene OpenOffice paketi içerisinde yer alan Impress programı da sunu için kullanılan bir e, programdır. Ayrıca internet üzerinden büyük bilişim şirketlerinin kullanıcılara sunduğu sunu programları da online olarak kullanımı gerçekleştirilmektedir.
Hocam, en sık kullanılan sunu programı herhalde e, PowerPoint. PowerPoint ile e, bir sunuyu nasıl hazırlayabiliriz?
Evet. Öncelikle başlat menüsünden PowerPoint'i tıklayalım. PowerPoint ekrana geldiğinde gördüğünüz gibi öncelikle bir boş sayfa karşımıza gelmekte. Bu boş sayfaya slide denmektedir. İsim slide ismini almakta. Pencere üzerinde görülen e, üst taraftaki başlık çubuğu öncelikle sunu bir ismini almakta. Başlık çubuğunun yanında gene hızlı erişim araç çubuğu dediğimiz ve hızlıca yapabileceğimiz e, simgelerin bulunduğu e, bir menüde bulunmaktadır. Bunun haricinde aşağıda gene menü çubuklarımız, sol tarafta slaytları daha e, küçük olarak görebildiğimiz slaytlar ve ana hat menüsüyle karşılaşmaktayız. Alt tarafında da gene e, slide için yazabileceğimiz notlar kısmı bulunmaktadır.
Gördüğüm kadarıyla menüler e, ofis programlarının e, kullandığı ortak menüler. Bu menülerin e, işlevlerinden biraz bahsedelim isterseniz hocam.
Tabii. Öncelikle gördüğünüz gibi ortak kullanılan menülerimiz özellikle dosya menüsü. Dosya menüsüne tıkladığımızda Karşımıza e, standart kaydet, farklı kaydet, aç, kapat, e, bilgi alabileceğimiz ve yazdırma gibi e, menülerin olduğu bir pencere karşımıza geliyor. Sunumumuzu buradan kaydetle bastığımızda kaydetme menüsü karşımıza gelmekte. İstediğimiz yere kaydedip daha sonra istediğimiz isimle e, kaydedip bunu istediğimiz zaman tekrar açılabilecek halde e, saklayabiliriz. Diyelim ki ismine sunumum diyelim. Sunumum ismini verdikten sonra kaydedeceğimiz yer belgeler menüsü olsun. Kaydete bastığımızda gördüğünüz gibi şu an başlık çubuğunda artık sizin verdiğiniz isim olan sunumum ismiyle karşılaşıyoruz. Burada dosya menüsünde kaydetme işlemini sunumum yaptığımızda isim uzantısı P P T X uzantısı olmakta. Ama isterseniz bunu gösteri olarak kaydetmemiz mümkün. Gösteri olarak kaydettiğimizde yazılımın olmadığı bilgisayarlarda da açarak sunumun otomatik olarak gerçekleşmesi sağlanabilir. Bunun uzantısı da P P S X olmakta. Şuradan farklı kaydete bastığımızda kayıtlı olduğu için PowerPoint sunusu değil de PowerPoint e, gösterisi, şurada gördüğünüz gösterisi şeklinde kaydettiğimizde uzantısı P P S X uzantılı kaydedilir ve bu uzantıyla kaydettiğimizde yazılım olmasa dahi sunumu gerçekleştirmek mümkün olabilmektedir. Ama sunumum şeklinde kaydettiğimiz program mutlaka yazılıma ihtiyaç duymaktadır ve tabii ki bunun üzerinde de editlemeyi yapabilmekteyiz. Dosya menüsünde ayrıca standart olabilecek şeyler gördüğünüz gibi kaydetme, gönderme ve yazdırma. Yazdırma menüsünü açtığımızda izleyenlere çıktı olarak e, dinleyici notları şeklinde çıktı verebilmekteyiz. Burada gördüğünüz gibi e, slaytlara tıkladığımızda bir sayfada, bir A dört kağıdında çıktının kaç tane slaytı içereceğini belirtmekteyiz. Bu gördüğünüz gibi üç slide, iki slide, dört slide, altı slide şeklinde istediğiniz kadar slaytı bir A dört kağıdına bastırmanız Hı hı. mümkün. Burada gördüğünüz gibi boşluk kısmı bırakıyor ve dinleyicinin slide hakkında e, not almasını da sağlayan bir bölüm karşımıza gelmekte. Daha sonra gene dosya menüsünden çıkış butonuna basarak tamamen programdan çıkmamız mümkün. E, bu çıkışı buradan kullanmak yerine genellikle başlık çubuğunun sağ tarafında bulunan çarpıya basarak programdan gene çıkmamız mümkün olabilmektedir. Buradan giriş menüsüne geçtiğimizde özellikle diğer programlarda da standart olarak kullanılan pano, slaytlar, özellikle slaytlar burada tabii ki farklı olmaktadır. Yazı tipi, paragraf, çizim ve düzenleme olmak üzere farklı sekmeleri bulunmakta bu menünün. Bu menüde özellikle dikkat edilmesi gereken yer slaytlar. Slaytlara baktığınızda slayta yeni bir slayt eklemek için, ikinci bir slayt eklemek için buraya tıkladığımızda yeni bir slaytı açmış oluyoruz. Ayrıca burada tabii ki bu sol taraftaki slaytlar menüsünü kullanarak mouse'un sağ tuşu biliyorsunuz çok aktif olarak kullanabildiğimiz bir e, menü. Bu sağ mouse'a bastığımızda özellikle slaytı yeni slide yapabiliyoruz. Slaytı çoğaltabiliyoruz. Birden fazla slaytta aynı şeylerin görünmesini, aynı resimlerin görünmesini istiyorsak slaytı çoğaltarak aynı yerde ve aynı şekilde görünmesini sağlayabiliyoruz mouse'un sağ tuşunda. Aynı şeyler e, gördüğünüz gibi slaytlar sekmesinde de mevcut. Burada bunları e, ekleyebiliyoruz.
Hocam ekle menüsünde hatırladığım kadarıyla hazırladığımız slaytlara bazı öğeler ekleyebiliyoruz değil mi?
Evet, ekle menüsüne geldiğimizde gördüğünüz gibi burada tablo, resim, küçük resim, ekran görüntüsü, fotoğraf albümü, şekiller, grafik gibi birçok öğeyi eklememiz mümkün. Öncelikle öğelerde tabii ki bu öğelerin dışında yer tutucular var. Bu yer tutucular e, metinleri ekleyebildiğimiz gibi öğelere de yer tutucu ismini vermekteyiz. Resim yer tutucusu, grafik yer tutucusu, metin yer tutucusu. Şu ilk açtığımız slaytta görünen özellikle kapak sayfası hazır yer tutucularla e, karşımıza gelmekte. Burada karşımıza gelen bu sayfa üzerinde metin üzerinde istediğinizi yazabilirsiniz. Diyelim ki T R T Okul yazdınız. Bu yer tutucu tabii ki Word ya da kelime işlemcilerden farklı olarak bunu pencere içerisinde istediğiniz yere taşıma şansınız mevcut. Gördüğünüz gibi slide üzerinde istediğiniz yere bu yazıyı aktarmanız mümkün. Ayrıca burada dediğim gibi resim eklemeniz mümkün. Resmi açtığınızda karşınıza Explorer penceresi çıkıyor. Burada nerede saklıyorsanız resimlerinizi oradan resimleri seçmek ve daha sonra da ekle menüsüne bastığınızda karşınıza resminiz gelmekte. Tabii resmin büyüklüğünü gene ayarlamanız mümkün. Köşelerden istediğiniz boyutlara getirerek slide üzerinde durmasını sağlayabilirsiniz. Bunun dışında her öğe slayda eklendiğinde gördüğünüz gibi ayrıca menüler açılmakta. Bu menülerle bu öğe üzerindeki değişiklikleri e, yapabilmektesiniz. Tekrar ekle menüsüne geri dönüyorum. Burası ayrıca düzeltilecek, öğe üzerinde düzeltilecek varsa onları yapabiliyorsunuz. Bunun dışında e, dediğim gibi küçük resim ekleme şansınız var. Ekranınızda, arka ekranınızda yaptığınız bir şey varsa onu ekleme imkanınız var. Ve tabii ki fotoğraf albümü yapma imkanınız var. Biraz fotoğraf albümünden bahsedelim. Fotoğraf albümü dediğinizde yeni fotoğraf albümü yaratmanız mümkün. Karşınıza bir pencere çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu pencerede öncelikle resimleri seçmeniz gerekiyor. Dosyaya bastığınızda karşınıza gene bir Explorer penceresi. Bu Explorer penceresinden istediğiniz resimleri seçmeniz mümkün. Resimleri seçtikten sonra ekle butonuna bastığınızda resimleri sıralamış oluyorsunuz. Bu resimler üzerinde sıralamayı gene buradan istediğiniz resme tıklayarak önde veya arkada olmasını ayarlayabilirsiniz. Resimler üzerindeki döndürme işlemleri ve parlaklık işlemlerini yapabilirsiniz. Slide'da nasıl durması gerektiğine karar verebilirsiniz ve daha sonra oluştura bastığınızda size yeni bir slide sunumu hazırlanmış olarak karşınıza geliyor. Gördüğünüz gibi öncelikle kapak sayfası ve kapak sayfasından sonra yer alan resimler bulunmakta. Bu fotoğraf albümünü hazırladıktan sonra kaydetme işlemini yapabilirsiniz. Kaydettikten sonra gösteriyi başlatarak, ki başlatma işlemini sağ altta görülen görünümden yapabilirsiniz. Ayrıca yakınlaştırma, uzaklaştırmayı da gene buradan ayarlayabilmektesiniz. Slide gösterisini başlatmaya bastığınızda karşınıza artık sunuma hazır bir şekilde gelmekte. Resimlerimizi tek tek basarak geçebiliriz ve burada sunumumuzu gerçekleştirebiliriz.
Hocam peki bu slide geçişlerinde herhangi bir şekilde bir canlandırma yapmamız mümkün mü?
Tabii ki yapmamız mümkün. Gördüğünüz gibi burada ayrı bir menü olarak geçişler menüsü mevcut. Bu geçişler menüsünde her bir slaytımızın tek düzelikten kurtararak farklı şekilde girişini sağlayabiliriz sunumumuzun. Slaytı seçtikten sonra istediğimiz bir girişi yerleştirebiliriz.
Geçiş yerleştirdiğimizde şurada gördüğünüz bir yıldız işareti görüyoruz. Bu şu an için orada bir animasyonun gerçekleştiğini göstermekte. Her bir slide içinde ayrı ayrı geçiş yapmamız mümkün. Slaytlarımızın geçişini ister böyle ilk bastığımızda görebiliriz, istersek de ön izlemeye baktığımızda slide geçişini özellikle görebilmekteyiz. Ayrıca tabii ki slide geçişlerine bu giriş dışında ses ekleyebilmemiz mümkün. Gördüğünüz gibi şurada seslerimiz mümkün. Birçok sesimiz var. Bu seslerden bir tanesini ekleyerek, ayrıca tabii ki kendi kaydettiğimiz bir ses varsa bu sesi de buradan kaydederek geçiş sırasında o sesin çıkmasını da sağlayabiliriz. Tabii ki bu geçişin süresi var. Bu süreyi de gördüğünüz gibi buradan ayarlamamız mümkün. İstediğimiz saniyeyi ayarlayarak bu geçişin süresini sağlayabiliriz. Tümüne uygula seçeneğiyle de tüm slaytlarımıza aynı süreyi kazandırmamız mümkün. Sağ tarafa geldiğimizde bu zamanlama özellikle slaytta fare tıklatması veya klavyeden herhangi bir tuşa basarak sunumu gerçekleştirmenin yanında belirli bir sürede tamamlayabiliyorsak, bir müdahale yoksa sunum sırasında süre belirleyerek bu sürenin sunum sırasında gerçekleşmesini sağlayabiliriz.
Yani istersek belirli bir sürede slaytların geçmesini e, sağlayabiliriz.
Evet.
İstersek kendimiz müdahale ederek fare tıklamasıyla veyahut da klavyeye herhangi bir tuşa basarak slaytın değişmesini sağlayabiliriz.
Evet. Dediğiniz gibi söyleyebiliriz.
Hocam fotoğraf albümü hazırlamak ve geçişler konusunda hiçbir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Peki e, fotoğraf albümü olmayan, daha doğrusu salt yazılardan oluşan bir PowerPoint sunumumuzda arka plana herhangi bir şekilde bir görüntü vesaire bir şey koyma şansımız var mı?
Tabii ki isterseniz onun için önceki sunumumuza geri dönelim. Bu PowerPoint sunumunu kapatıyorum. Tabii ki kaydetmediyseniz size soru olarak soruyor. Önceki sunumumuza geri döndük. Sunumumuzda gördüğünüz gibi bir resim ve bir yazı vardı. Ve slide eklediğimiz zaman karşınıza tekrar aynı yer tutucular çıkabiliyor. Buraya istediğiniz yazıları gene yazmanız mümkün. Diyelim ki. Ve tabii ki beyaz bir arka alana sahibiz. Bu beyaz bir arka alan dışında farklı renkleri yapmamız için slide üzerinde mouse'un sağ tuşuna bastığımızda arka plan biçimlendir karşımıza gelmekte. Mouse'un sağ tuşunda arka plan biçimlendire bastığımızda dolgunun düz bir renk almasını veya herhangi bir gradyan dolgu gibi veya bir resim varsa arka planda bu resmi ayarlama gibi işlemleri bu pencereden halledebiliyoruz. Rengimizi değiştirelim. Seçiyorum rengimi. Diyelim ki herhangi bir renk. Seçtiğiniz zaman gördüğünüz gibi slaytımız farklı bir renklendirmeye büründü. Bu renklendirmeyi yapabileceğimiz gibi tasarım menüsünden değişik şablonlarda temalarımız mevcut. Bu temalara bastığımızda gördüğünüz gibi slaytlarımız o temalara bürünmüş oluyor. Biz bunlara genelde e, şablonlar da diyoruz ve şablonlar buradan bağımsız olarak internet üzerinden de ücretsiz olarak sağlanan şablonlar mevcut. İstediğiniz gibi indirip o şablonlar üzerinden de slide sunumlarınızı gerçekleştirebilmeniz mümkün. Tasarım menüsüne baktığınızda her türlü şeyi gene buradan yapmanız mümkün. Temalarla ilgili bilgileri, yazı tiplerini, efektleri ve renkleri, renk geçişlerini bile değiştirmeniz mümkün. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş slaytlarımız bu şekilde. Başlık slaytı dışındaki slaytlarımız daha farklı biçimde hareket etmekte. Çünkü başlık slaytımız buradan hı hı. bağımsız olarak biraz daha konunun başlığını içeren bir sayfa görünümünde. Ayrıca slide geçişlerinde animasyon kazandırdığımız gibi slide üzerindeki öğelere de animasyon kazandırmamız mümkün. Animasyonlar menüsünde standart olarak birçok e, animasyon mevcut. Resmimizi tıkladıktan sonra veya öğemizi tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi aktif duruma geldi. Animasyonlardan bir tanesini seçerek öğenin gelişini belirleyebilirsiniz. Burada ayrıca öğenin gelişini belirleyebildiğiniz gibi duruşunu ve çıkışını da belirlemeniz mümkün. Bir resme üç tane birden animasyon kazandırmanız mümkün. Gördüğünüz gibi buradan animasyonun süresiyle birlikte ve e, tıklatarak mı geçecek ya da e, başka bir zamanda mı geçecek, bunu ayarlamanız gene bu animasyonlar menüsünden olmaktadır.
Hocam, slide gösterisini e, tamamladığımızı varsayarsak bu slide gösterisindeki teknik e, ayarlamaları, teknik işlemleri hangi menüden yapabiliriz?
Gördüğünüz gibi animasyonlardan sonra karşımıza gelen slide gösterisi menüsünde Slide gösterimizi ne zaman başlatacağımızı, başlatmanın simgesini görmekteyiz. Ayrıca sunum sırasında zamanlamayı ayarlamak adına, belirli süre içerisinde zamanlamayı ayarlamak adına zamanlama provası yapabiliyoruz. Buradan onun gibi teknik detayları e, yapmamız mümkün. Ayrıca gözden geçirme menüsü mevcut. Gözden geçirme tabii ki metinle ilgili kısımlarda yanlışlar yapılmış mı, onların gözden geçirilmesi veya açıklama eklenmesi gibi menüden simgelerle bunları gerçekleştirebiliyoruz. Ve görünüm menüsüne baktığımızda da slaytımızın nasıl görüneceğine karar vermemiz bu menü üzerinden olmaktadır.
Hocam, programımıza katılıp sunu programları hakkında verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü programda sunu programının özelliklerini Özer Özaydın ile uygulamalı bir şekilde işlemeye çalıştık. Bir sonraki programda görüşmek üzere.